Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yağlarla organik bileşiklerimizi tekrar etmeye devam edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar başlıyoruz. Yağlar ya da diğer bir adıyla lipidler. Şimdi genel özelliklerini vererek bir başlayalım. Genel özellikleri dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar ilk önce şunu bileceğiz. Yağlar büyük moleküllerdir. Büyük moleküllerdir. Fakat burada ben bir not düşmek istiyorum. Evet, yağlar büyük moleküllerdir. Ancak bunlar sevgili arkadaşlarım polimer değildir. Polimer değildir. Bunu neden vermek istiyorum? Çünkü bazen şöyle sorularla karşılaşabiliyoruz. İşte diyor ki aşağıdakilerden hangisi polimer madde değildir? İşte A nişasta, B glikojen, C trigliserit diyor, örnek veriyorum. Bu şekilde sorularla karşılaştığınız zaman yağların büyük moleküller olduğunu bileceğiz. Ancak bu yağların polimer olmadığını bileceğiz. Yani yağlar yine de sindirilmeden hücre zarından geçemiyorlar. Büyük moleküller ancak polimer değildirler. Neyle oluşurlar büyük moleküller oldukları için? Dehidrasyon tepkimesiyle oluşurlar. Yapısında neler var? Yapısında zaten organik olduğu için karbon, hidrojen, oksijen bir kere banko olacak. Ama bunun yanında işte bazılarında azot, bazılarında fosfor gibi elementler de olabilir. Ancak bu üç element kesinlikle nedir? Olmak zorundadır. Sevgili arkadaşlarım, yağlar uzun hidrokarbon zincirleridir. Hidrokarbon zinciri. Şimdi bu ne demek uzun hidrokarbon zinciri olması? Bunlarda bol miktarda karbon ve hidrojen vardır sevgili arkadaşlarım. İşte bazen bu tek bağ yaparak, bazen çift bağ yaparak bu şekilde devam ederler. Oksijen oranları çok azdır. Şimdi uzun hidrokarbon zincirleridir dedik. Bunu dememizin nedeni nedir? Oksijen oranının az olması. Hani biz hep diyoruz ya, yağlar hafif moleküllerdir. Yağların hafif olmasının nedeni de zaten hafif olma nedeni oksijen oranının az olması. Hafif olmasının nedeni. Bu hafif olmasının aslında canlılara sağladığı bazı avantajlar vardır. Mesela nedir bunlar? Bir kere hafif olmaları dedik. Bununla beraber sevgili arkadaşlarım yağlar, hatırlayın lütfen, enerji kaynağı olarak ikinci sırada kullanılıyordu. Bunun nedeni neydi? Yakımı için bol miktarda oksijene ihtiyaç duyulmasıydı. İşte oksijen oranı az olduğu için bunlar yakılırken <clears throat> Bol oksijen gerektirir. O yüzden zaten bunların her birine oksijen bağlanması, ya şurada hidrojenlerimiz olsun. Bunların her birine oksijen bağlıya bağlıya gideceği için sevgili arkadaşlar, o yüzden yakılırken bol miktarda oksijene ihtiyaçları vardır. Ve o yüzden bunlar çok enerji verir. Çok enerji verir diyoruz. Ancak çok oksijene ihtiyaç duymaları nedeniyle <clears throat> enerji eldesinde ikinci sırada kullanılır. Aynı zamanda dehidrasyon tepkimesiyle nasıl oluşuyorsa bunların yıkımı yani hidroliz tepkimelerinde bol su açığa çıkarırlar. Bol su açığa çıkarırlar. İşte bu gibi sebeplerden ötürü, yani hafif olmasını nedeniyle, çok enerji vermesi sebebiyle ve bol su üretmesi sebebiyle göçmen kuşlar ve kış uykusuna yatan canlılarda yağ depolanır. Mesela belgesellerden hatırlayabilirsiniz. Kutup ayıları uyandığı zaman ya da normal ayılar özellikle somonların yağlı baş kısmını yiyorlar. Bunun nedeni nedir? Yağ depolamalarıdır. Çünkü gerçekten kış uykusuna yatış sürecinde bol miktarda enerjiye ve suya ihtiyaçları olacağı için. Bununla beraber sevgili arkadaşlarım, bunlar temel olarak karbon, hidrojen ve oksijen elementinden oluşur dedik. O zaman biz yağları oksijenli solunumla yıktığımız zaman, oksijenli solunumda yıkıldığında karbondioksit ve su açığa çıkacak. Bunu da belirtelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yağlar aynı zamanda suda çözünmezler. Neyde çözünürler? Eter, kloroform, aseton gibi maddeler yağları çözmede kullanılırlar. Ve sevgili arkadaşlar, diğer organik moleküllerden farklı olarak bunların depolandıkları özel bir doku vardır. Özel yağ dokusunda depolanırlar. Depolanırlar. Şimdi bunları sevgili arkadaşlarım birbirine bağlayan bağ ester bağı denir. Ve yapı taşları da yağ asitleri ve gliseroldür. Şimdi özelliklerini ve görevlerini işlemeye devam edelim sizlerle. Şimdi ne dedik? Enerji eldesinde ikinci sıradadır.
Bununla beraber sevgili arkadaşlarım özellikle hücrenin yapısına katılır. Hücrenin yapısına katılır. Nasıl katılır hücrenin yapısına? İşte fosfolipid olarak katılır. Çünkü hatırlayın, gerçi fosfolipitlerde detaylı olarak işleyeceğiz. Ancak fosfolipidler hücre zarının yapısını oluşturan organik moleküllerdir. Bununla beraber mesela hayvansal hücrelerde kolesterol olarak da yine hücre yapısına katılma gibi bir durumu söz konusudur. Aynı zamanda bazı hormonların, özellikle eşey hormonlarının yapısına katılır. Eşey hormonlarının yapısına katılır. Bununla beraber D vitamininin yapısına katılır. D vitamininin yapısına katılır. Deri altında depolanarak, deri altında depolanır ve depolanması ne gibi avantaj sağlar? Vücudu darbelerden korur ve vücut ısısını aslında ne yapar? Sabit kalmasını sağlar. Özellikle mesela hayati öneme sahip iç organların çevresi yağ dokuyla kaplıdır. Bunun nedeni hem darbeye karşı korumak, aynı zamanda da sevgili arkadaşlarım vücut ısısını dengelemektir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizim için biyolojik açıdan önemli bazı yağlar var. Nedir bu yağlar? Onu da şuraya ekleyelim. Trigliseritler ya da diğer bir ismiyle nötral yağ, fosfolipitler, glikolipitler ve steroidler. Şimdi tek tek bunları detaylı bir şekilde işleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım ilk trigliseritlerle başlıyoruz. Tri 3. O bir aklımızda kalsın. Trigliserit. Ya da diğer ismiyle nötral yağlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım trigliserit fark etmez T ya da D ile. Bunlar nedir? Bir kere eğer ki depolanabilen bir yağdan bahsediyorsak işte orada karşımıza nötral yağlar çıkar. Yani nötral yağlar nedir sevgili arkadaşlarım? Depolanabilen yağdır.
Yağdır diyoruz. Şimdi ve biz depolanabiliyorsa o zaman enerji kaynağı olarak da bizim kullandığımız yağ çeşidi nedir? Yine nötral yağlardır. O zaman enerji verici olarak kullanılır. Bununla beraber doğada en fazla miktarda bulunur. Doğada en çok bulunan yağdır. Ve sevgili arkadaşlarım, bu niye trigliserit demişler? Çünkü 3 tane yağ asidi artı 1 adet gliserolün birleşmesiyle meydana gelirler. Nötral yağ artı bir de su çıkacak. Şimdi kaç tane su çıkacağını şöyle konuşalım. Toplamda burada 3, burada 1 olmak üzere 4 madde tepkimeye giriyorsa o zaman 1 eksiği kadar su, 1 eksiği kadar yağ oluşacak. Yani 4 madde tepkimeye giriyorsa 3 su, o zaman 3 tane de burada ester bağından bahsedeceğiz. Çünkü bağ sayısı eşittir su sayısıydı. Şimdi sevgili arkadaşlarım, doğada nötral yağlar birbirinden farklıdır. Bu farklılığın nedeni de yapıya katılan yağ asitlerinin farklılığından kaynaklanır. Bu sebeple bir nötral yağı biz hidroliz edersek maksimum 4, minimumda 2 çeşit ne çıkar? Monomer çıkar. Şimdi bu ne demek? Nasıl bu sayıyı bulduk? Şimdi 3 tane yağ asidi dedik. Yağ asitleri birbirinden farklı olarak oluşabilir. Yani bir tanesine üçgen, bir tanesine kare, yıldız, üçgen dedim. Bir de gliserolüm var. Gliserolüm de daire olsun. Mesela burada 4 farklı ne var? Monomer var. Öbür taraftan işte hepsi yıldız olabilir. Gliserolüm zaten sabit. Bu yüzden minimum 2, maksimum 4 çeşit ne oluşturabiliyoruz biz burada hidroliz edersek? Monomer oluşturabiliyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bazen sorularda şu şekilde karşınıza çıkar. Mesela der ki şöyle bir şunu verir. Şuralara da şunları verir. Şimdi biz bu şekilleri, bu tarz şekilleri yorumlarken bakacağımız şey şu. Burada ne var? Bir tane yapı var. Bir tane olan neydi? Gliseroldü. Burada kaç tane var? 3 tane var. O zaman bunlar da neyi oluşturacak? Yağ asitlerini oluşturacak. Fakat yağ asitleri içerisindeki işte hangi canlıya ait olup olmaması ve yapısıyla ilgili biz yağ asitlerini ikiye ayıracağız. Ne diyeceğiz? Doymuş yağ asidi ya da doymamış yağ asidi diyeceğiz.
Şimdi bunları birazcık detaylandıralım. Bir kere buna neden doymuş deniyor? Buna doymuş denmesinin sebebi sevgili arkadaşlarım, ne dedik? Uzun hidrokarbon zincirleridir dedik. O zaman şuraya karbonlarımızı bir yazıyoruz. Tabii tepkimenin öncesinde sonrasında oksijen var. Ama bizim için şu anda önemli olan nedir? Karbonlar. Karbonlara birleşmiş olan hidrojenleri buraya doymuş bir şekilde yazıyoruz. Hidrojen, hidrojen. Zaten dediğim gibi doymuş denmesinin sebebi her bir karbon atomunun hidrojene doyurulmasından kaynaklanır. Bakın hiçbir şekilde açıkta kalan bir hidrojen yok. Bütün karbonlar hidrojene eş şekilde doyurulmuş. O yüzden bizde zincir nasıl devam ediyor? Düz bir zincir halinde devam ediyor. Doymuş yağın özelliklerine geldiğimiz zaman bir kere doymuş yağlarda karbon atomlarının hepsi hidrojene doyurulmuştur. Bunu biliyoruz. Düz zincir halindedir. Düz zincirdir diyelim. Bunların yakımı zordur. Neye göre? Doymamış yağa göre. Yakımı daha zordur diyelim. Zor olmasının nedeni ne? Çünkü bütün hepsi burada hidrojene doyurulduğu için bunların her birinin yanına oksijeni eklemem gerekiyor. Her birine oksijen ekleyeceğim. O yüzden bunların yıkımı daha zor. Bununla beraber sevgili arkadaşlarım bunlar oda sıcaklığında katıdır. Oda sıcaklığında katı olan yağlarımız nedir mesela? Tereyağı bir oda sıcaklığında bulunan katı bir yağdır. Bununla beraber iç yağ ya da kuyruk yağı. O zaman tereyağı, kuyruk yağı diyorsak doymuş yağlar sevgili arkadaşlarım hangi canlı gruplarında görülecek? Hayvansal olanlarda görülecek. Hayvansal olanlarda karşımıza çıkıyor diyoruz. Şimdi doymamış yağa baktığımız zaman doymamış yağdaki olay şudur. Yine karbon atomları var. Düz gitti, düz gitti, düz gitti. Çift zincire dönüştü. Çift zincire dönüştüğü yerde bir kırılma var. Daha sonra yine nasıl devam ediyor? Tek zincir halinde devam edebilir. Şimdi hidrojenle ben başladım yazmaya. Karbon kaç bağ yapıyor? 4 bağ yapıyor. O bir kalsın şurada. Hidrojen, hidrojen yazıyorum bunları. Gayet güzel doyuruyorum hidrojenlere. 1 bağ, 2 bağ, 3 bağ kaldım burada. Buraya bir şey yok. 1 bağ, 2 bağ, 3 bağ, bunu da buraya yazalım. Hidrojen, hidrojen. Buna başka yazamıyorum. Buna yazabilirim. Buna yazabilirim. Bakın ne yaptı? Düz gitti ve çift bağ yaptığı yerde kırılmalar meydana geldi. İşte bu da doymamış yağdır. Baktığımız zaman burada karbon atomlarında her bir hidrojene doyurulmuş değildir. O yüzden doymamış yağlar için söyleyeceğimiz nedir? Kırılma gösterir.
Yakımı daha kolaydır. Neye göre? Doymuş yağa göre. Yakımı daha kolaydır. Çünkü en azından eksik oksijen bağlayacağız. Oda sıcaklığında sıvıdır ve bitkisel kaynaklı olan yağlarda doymamış yağlara girmektedir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir de margarin denen bir şey var. O margarini de hemen burada açıklamak istiyorum. Mesela <clears throat> tereyağlı, pardon zeytinyağlı bir margarin. Şimdi zeytinyağı normal koşullarda ne olması lazım? Sıvı olması lazım. Ama biz bunu paket şeklinde alıyoruz. İşte normalde sıvı olması gereken bir yağı katı halde aldığımıza göre demek ki burada birkaç işlem var. İşte laboratuvar koşullarında buradaki margarin üretimi yapılırken buradaki çift bağlar koparılıyor ve zincir düzleştiriliyor. Ve daha sonra bunlar da hidrojene doyurulmuş hale getiriyor. Bu sayede de margarin meydana geliyor. Yani bitkisel sıvı yağ bağlarının arasındaki hidrojeni ne yapıyorsun? Isıtıyorsun, ısıtması sonucunda ortaya çıkıyorsun. Ve genellikle bu trans yağlar kötü kolesterol denen bir kolesterol vardır. Onu yükseltir ve bizim için iyi olması gereken kolesterolü düşürür. Bu yüzden de kalp damar sağlığı açısından oldukça risklidir ve margarinler de trans yağlardır. Bunun da bir altını çizelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım fosfolipite geleceğim. Fosfolipid dediğimiz bizim diğer bir biyolojik öneme sahip yağımız. O da ikinci sırada karşımıza çıkıyor. İlki nötral yağlardı, ikincisi fosfolipitler. Şimdi adı üstünde fosfo diyorsak o zaman sevgili arkadaşlarım bir kere buradaki farklılık ne olacak? Bir fosfat grubu eklenmiş olacak. Şimdi bunu bir çizelim önce. Şurada kolin denen bir yapımız var. Kolini şöyle çizdim. Bu koline fosfat grubu ekleniyor. Fosfat grubu. Daha sonra bu fosfat grubuna yağlarda tabii ki olmazsa olmazımız gliserol ve de yağ asitleri. Bir tanesini düz bir şekilde çiziyorum. Diğerini ise kırıklı bir yapı göstererek çiziyorum. Şimdi bunun nedeni nedir? Gliserol varsa ne olacak burada? Yağ asitleri de olacak. O zaman düz olan hangisiydi? Doymuş yağ asitleriydi. Doymuş yağ asidi. Bu kırıklı yapı gösteren ise doymamış yağ asidi şeklinde karşımıza çıkacak. O zaman nötral yağlardan belirli oranda bir farklılıkları var. Bir kere normalde trigliseritlerden, nötral yağlardan farklı olarak diyelim.
Nötral yağlardan farklı olarak ne yapıyor? Fosfat grubu içeriyor. Fosfat grubu içerir. Bununla beraber kaç tane yağ asidi görüyorum ben burada? 2 yağ asidi vardır. Bu da neyden ayırır? Nötral yağlardan ayıran bir özellik olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı zamanda azot da ihtiva etmesiyle yine azot bulundurmasıyla da ne yapıyor? Nötral yağlardan ayrılmış oluyor. Şimdi fosfolipitler nedir? Fosfolipitler hücre zarının yapısına katılır. Hücre zarının yapısına katılır. O zaman bütün canlılarda hücre zarı olduğuna göre fosfolipitler de bütün canlılarda vardır diyoruz. Bütün canlılarda vardır. Şimdi burada hücre zarında şöyle göstermek gerekirse daha şu şekilde yapalım. Suyu seven hidrofilik baş kısmı ve sudan kaçan hidrofobik kuyruk kısmı yer alır. Ve bu sayede zaten hücre zarı meydana gelir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diğer biyolojik öneme sahip yağımız ise glikolipitler. Şimdi glikolipid dediğimiz şey nedir bizim? Glikoz artı lipid birlikteliğidir. Bu ikisi birden glikolipitleri oluşturur. Ve glikolipitler, bunu çok söylüyorum, çok da söyleyeceğim. Glikoproteinlerle beraber neyi meydana getiriyorlar? Glikokaliksi meydana getiriyorlar. Glikokaliks dediğimiz şey nedir? Bir kere hücrelere özgünlük kazandırır. Özgürlük kazandırır. Yani hücreye girecek ya da çıkacak maddelerin kontrolü glikokaliks sayesinde gerçekleşir. Mesela bir hücreye bir hormon girecek. İşte bu hücre zarında bulunan, şunları şu şekilde yazdım, glikolipid ve glikoproteinler sayesinde anahtar kilit uyumu gerçekleşiyor ve hangi hücreye hangi madde girecek, hangi madde çıkacaksa bunların denetimi glikokaliks sayesinde yapılıyor. Bu sayede aslında bağışıklığı sağlıyor.
Bağışıklığı sağlar. Ve glikokaliksin bozulması ise kanserleşmeye neden olur. Çünkü düşünsenize yani bizim hücremize girmemesi gereken maddelerin hücreye girdiğini düşünün. O hücrenin yapısını bozar ve bu sayede ne meydana gelir? Kanserleşme meydana gelir. Glikokaliksin üretim yeri organellerde bahsedeceğim. Golgi aygıtında da karşımıza çıkacak glikolipidler. Evet sevgili arkadaşlarım, artık steroidlere geçerek son yağ grubumu da işlemiş olacağım. Şimdi steroidler. Şimdi steroidler dediğimiz zaman sevgili arkadaşlarım bir kere şunu unutmayacağız. Hem bitkiseldir, bitkisel steroidler de vardır, hayvansal steroidler de vardır. Yani steroid dediğimiz şey hem bitkilerde bulunur hem hayvanlarda bulunur. Sadece kolesterolün bir steroid çeşidi olduğunu ve onun sadece hayvanlarda bulunduğunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Şimdi steroidler nedir? Bir kere birbirleriyle kaynaşan 4 adet halka içeren 4 halkalı karbon iskeleti olan yağlardır. Şimdi bununla beraber aslında pek çok görev vardır. Mesela sinir hücrelerinde yalıtım görevi üstlenir. Tabii şuraya şöyle bir şey çizeceğim. Evet, steroidlerin görevleri arasında ama bundan aşağısı kolesterolü bağlayacak. Onu da <clears throat> şimdi konuşacağız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kolesterol denen bir yapı vardır ve kolesterol hayvansal bir steroiddir. Sadece hayvanlarda bulunur, bitkilerde kolesterol bulunmaz. Bu kolesterolün hücreye kazandırdığı bazı özellikler vardır. Mesela bu özellikler nedir? Dedik ki sinir hücrelerinde yalıtım görevi üstlenir dedik. Bununla beraber sevgili arkadaşlarım, kolesterol hücre zarının yapısına katılarak hücre zarının yapısına katılır.
Yapısına katılır ve hücre zarını aslında tampon görevi üstlenir. Tampon görevi üstlenmesi ne demek? Zarı belirli bir akışkanlıkta tutmak demektir. Bunu lütfen unutmayalım. Zarın belirli akışkanlıkta kalması kolesterol sayesinde meydana gelir. Bunu da bir notunu düşelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kolesterol dediğimiz zaman dedik ya hem hayvansalları var hem bitkiselleri var. Şimdi hayvansal steroidler mesela eşey hormonları yani östrojen, testosteron, bunlar hayvansal steroidlerdir. Bununla beraber vitamin D yine hayvansal bir <clears throat> steroid olarak karşımıza çıkmaktadır. Mesela safra. Bunlar da hayvansal steroiddir. Bununla beraber bitkisel olanları nedir? İşte mesela eter, reçine, kauçuk. Bunlar da bitkisel steroidler olarak karşımıza çıkmaktadır. Şuraya ben kolesterol diyorum ve bunu farklı bir kalemle yazdım. Lütfen siz de bu şekilde kodlayın. Sadece hayvanlarda bulunur kolesterol diyoruz. Şimdi burada sevgili arkadaşlarım bazı önemli notlar vereceğim size. Çünkü bu notlar gerçekten sizin soruları çözmenizde çok önemli bir yere sahip olacak. Şimdi bir kere steroid ve fosfolipid. Bunlar evet yapısal lipid çeşitleridir. Yani yapısal yağlardır. Bunlar enerji vermez. Çünkü enerji verici olan hangisiydi? Sadece hatırlayın, nötral yağlardı. Bununla beraber bu ikisi de sevgili arkadaşlarım suda erimez. Bu özellikler sayesinde zaten özellikle suda erimez özelliği sayesinde hücre içini ve hücre zarının yapısını oluşturmada önemli bir göreve sahip oluyor steroidler ve fosfolipidler. Evet sevgili arkadaşlarım, yağlar konusunu işledim. Daha sonraki dersimde proteinlerle devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.